Abdurrahman Dilipak'tan büyük sitem. AKP'lilerin gazabına uğradım. İktidara yakın olan, ancak son dönemde yaptığı eleştirilerle dikkat çeken Abdurrahman Dilipak'tan AKP'ye sitem dolu sözler geldi. Dilipak, uyarayım dedim ama AKP'lilerin gazabına uğradım, dedi. İktidara yakın Yeni Akit gazetesi yazarı Abdurrahman Dilipak, AK Parti'ye yaptığı eleştirilerle dikkat çekmeye devam ediyor. Dilipak, bugünkü yazısında, uyarayım dedim ama AKP'lilerin gazabına uğradım, diyerek sitem etti. Dilipak'ın yazısından ilgili bölüm şu şekilde. Sizi kim yönetsin? Ben sizi kimin yöneteceğini biliyorum, olduğunuz gibi idare olunacaksınız. Sana, bana, ötekilere gönderilen, Vahide mealen böyle yazıyor. Aslında Üstün Dökmen'in açıklamaları bu açıdan çok önemli. Ölümlerden ölüm beğenmek istemiyorsanız, bu kirli kumpastan yakamızı kurtarmamız gerekiyor. Ben AK Partilileri uyarayım derken AK Parti içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi AKP'lilerin gazabına uğradım. Müştekilerin hepsi AKP'li değildi ama, onlar da içlerindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi AKP'lilerin oyununa geldi herhalde. Aslında AK Parti içindeki AKP'lilerle, CHP'nin içindeki beyaz Türkler, beyaz solcular, benim açımdan çok da farklı değiller. Hadi beni yalanlayın, bizim içimizde şeytanın dostlarına yer yok deyin. Bunları İstanbul Sözleşmesi'nde, Lanzarote'de, 5G'de, pandemi sürecinde, iklim politikaları konusunda bir araya getiren güç neydi? Şeytanın dindar, milliyetçi, liberal, sağcı, solcu, sosyalist, komünist, globalist, Alevi Sünni kılıklı her çevreden dostları var. Eğer bir toplumda birilerinin hırsız, katil dedikleri, öbür tarafta kahraman olarak alkışlanıyorsa ve herkes kendi günahkarını savunuyor, karşısındakilerin hakkındaki iddiaları araştırmadan kabul ediyor ve kendi yandaşları hakkında karşı taraftakilerin iddialarını araştırmadan reddediyor ise vay onların haline. Hemen her iktidar döneminde hazinede, kamu kaynakları da, vatandaşlar da soyuldu. Enflasyon, devalüasyon da faiz gibi bir soygun aletidir. Bunların üstü hep örtüldü. Hiçbir kazanım, adalet konusunda kaybettiklerimizin boşluğunu dolduramaz. Maalesef hepsinde birden sınıfta kalıyoruz. Dünyamızı ve ahiretimizi yakan bu cehennemden ilk kurtarılması gereken adalettir. Unutmayın, layık olduğunuz gibi idare olacaksınız.